Selam gençler, takipçiden gelenler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez bilgisarmal AYT'den çok güzel bir polinom sorusu var. Başlayalım çözüme. Gerçel katsayılı ikinci dereceden bir px polinomu ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Her x gerçel sayısı için px küçük eşittir 4 eşitsizliği sağlanmaktadır diyor. Ve px polinomunun x eksi 1 ve x eksi 3 ile bölümünden kalanlar sırasıyla 4 ve eksi 12'dir. Buna göre p4 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın, siz şu eşitsizliği gördüğünüzde bir gözünüz korkuyor. Yalan yok. Çünkü 2021 AYT'de de hem polinom hem de eşitsizlik içeren bir soru çıkmıştı ve gerçekten de çoğu adayı çok zorlamıştı. Ama burada aslında soru da bize şu ikinci derecedeni boşuna vermiyor ve px'in 4'ten küçük ya da eşit olmasını istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın, buradaki 4 sayısı aslında y eşittir 4 doğrusunun ta kendisi. Bir koordinat sistemi çizeyim şuraya. 4 noktasını da işaretleyelim. Y eşittir 4 doğrusunu da çizdim. Şimdi bana diyor, bu diyor ki 4 değerine eşit olabilir ama 4'ten daha küçük değer alacak ve ben bunun bir parabol olduğunu biliyorum. Yani aslında öyle bir parabol olacak ki bu. Sallıyorum. Şuradan çizmeye başlayayım. 4 noktasına kadar çıkacak, teğet olacak ve aşağı inecek. Ben buradan şu yorum yapabilirim. Demek ki bunun tepe noktasındaki k sayısı 4 olmuyor mu? Evet. 4 oluyor. Bu bilgiyi kullanacağız. Devam edelim. Px polinomunun bla bla bölümünden kalanları vermiş. X eksi 1 ile bölümünden kalan 4'tür diyor. Yani x yerine 1 yazdığım zaman P1'in 4 olduğunu söylüyor. Aynı zamanda x eksi 3 ile bölümden kalan da eksi 12, yani P3'ün de eksi 12 olduğunu söylüyor. Şimdi bakın, P1'in 4 olması bizim için çok büyük bir ipucu. Çünkü x yerine 1 koyduğumda 4 çıkıyorsa bu tepe noktasının apsisi r'si olmak zorunda. Hatta şöyle bir parabolmüş aslında. Bu çizdiğim değil de şöyle r'si 1 olan ve k'sı 4 olan bir polinommuş. Yani ben bu şeyin, parabolün tepe noktasını biliyorsam denklemini kurabilirim. Tepe noktası 1'e 4 noktası değil mi gençler? O zaman parabolün şeyisi, denklemi ne olacak? Px eşittir. Hatırlayın bunu, işte tepe noktasını ne yapıyorduk? Apsisini çıkarıp karesini alıp ordinatı ekliyorduk. Yani a çarpı x eksi 1'in parantez karesi artı k, yani artı 4 yazıyorduk. Şimdi bana bir bilgi daha vermiş. P3'ün eksi 12 olduğunu söylüyor. X gördüğüm yerlere 3 yazarsam ne olacak? A çarpı işte 2'nin karesinden buradan 4 geldi. Artı 4 eşittir eksi 12. Yani A sayısı eksi 4 çıkacak. Demek ki biz polinomu bulmuş olduk. Px eşittir 4 yazdım. Hatta eksi 4 yazdım pardon. Eksi 4 çarpı x eksi 1'in parantez karesi artı 4 oldu. Bana soru P4'ü soruyor. X yerine 4 koyduğum zaman eksi 4 çarpı 9 artı 4, yani eksi 32 elde edeceğim. Doğru cevabım C seçeneği.